Emeklilik için en önemli konulardan bir tanesi artışları yüzde altmış iki buçuk civarı olmuşken asgari ücretle çalışan kişilerin beş yılın altında. Herkese merhaba, sizlere sosyal güvenlik ve çalışma hayatını anlatıyorum. Bugün de sizlere emeklilik konusunda bazı bilgiler aktarmaya çalışacağım. Hem emekli olmak isteyenler, hem emekliler, hem de çalışma hayatının içinde olup da sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzdan sonra sisteme girenlerle ilgili bazı bilgiler aktarmaya çalışacağım. Şu anda emeklilik için en önemli konulardan bir tanesi iki bin yirmi üçte mi emeklilik için müracaatta bulunmak, iki bin yirmi dörtte mi emeklilik için müracaatta bulunmak daha avantajlı olur. Şimdi iki bin yirmi üç yılında emeklilere yüzde otuz, daha sonrasında da yüzde yirmi beş zam yapıldı. Enflasyon farkı artı refah payı ne derseniz. Toplamda yüzde elli beş gibi gözükse de ilk yüzde otuz, daha sonra yüzde yirmi beş, yüzde otuz da aynı oranda arttığı için yüzde altmış iki buçuk gibi bir oranı tekamül ediyor. Yani iki bin yirmi üçte emekli olacak olan kişiler toplamda yüzde altmış iki buçuktan yararlanacaklar. iki bin yirmi dörtte emekli olanların durumu ne olacak peki? Bu da enflasyona göre belirlenecek. Son enflasyon Aralık ayı enflasyonu üç Ocak'ta açıklanacak. Orta vadeli programda yüzde altmış beş, şu anda tahminler yüzde altmış yedilere çıktı ama yüzde yetmişler gibi bir enflasyonun biz çıkacağını öngörüyoruz. Ee, beklentiler karşıla-, karşılansa dahi yüzde altmış beş gibi bir enflasyon çıkar. Dediğim gibi biz daha üstünde bir enflasyon bekliyoruz. Aynı zamanda iki bin yirmi dört Ocak ayında emeklilik için müracaatta bulunan kişiler bir de büyümeden fark alacaklar. yüzde otuz. Büyümenin de yüzde dört buçuk çıkacağını şu anda öngörüyoruz. yüzde dört buçuk büyümenin de yüzde otuzu verilse yaklaşık bir nokta otuz beş gibi bir orana tekamül eder. Yani iki bin yirmi üç yılında emekli olan kişiler otuz bir Aralık iki bin yirmi üçe kadar emekli olacakların artışları yüzde altmış iki buçuk civarı olmuşken iki yirmi dört Ocak ayında emeklilik için müracaatta bulunanların aylıklarına yaklaşık olarak yüzde yetmişe yakın bir artış olacak. Yani bu rakamların hepsi yeniden güncellenecek. Burada da yaklaşık yüzde yedi buçuk, biraz daha enflasyon çıkarsa yüzde ona yakın bir fark çıkabilir. otuz bir on iki iki bin yirmi üçe kadar müracaatta bulunanlara göre bir Ocak iki bin yirmi dört ve sonrasında müracaatta bulunanların yüzde ona yakın, yüzde on civarında bir aylığındaki artışı hep beraber göreceğiz. Bu nedenle Aralık ayında mı emekli olayım? Ya da işte emekliliğim geldi, Ekim ayındayız. Ekim ayında mı olayım, Kasım ayında mı olayım, Aralık ayında mı olayım? Emekliliği gelen kişiler için şöyle bir hesap yapmanız lazım. Hem emekli aylığı hem de kıdem tazminatı ile ilgili bir hesaplama yapmanız lazım. Şu anda asgari ücret on üç bin dört yüz on dört lira brüt asgari ücret. Asgari ücretin bir yıl çalışan bir yıl karşılığında on üç bin dört yüz on dört lira alıyor. Asgari ücretin de biz yüzde elliye yakın artacağını düşünüyoruz. Yani on üç bin dört yüz on dört liranın yüzde elli artması demek brüt asgari ücretin yirmi bin yüz yirmi bir, yirmi bin lira gibi bir rakam olacağını öngörüyoruz. Asgari ücretle çalışan birisi için on üç bin liradan yirmi bin liraya çıkabilir. Diyelim ki kendisi on beş yıllık bir çalışması olan kişi olsun. on üç bin dört yüz on dört lira karşılığında on beş yılda iki yüz bir bin iki yüz on lira alır kıdem tazminatı. Ancak Ocak ayını beklerse bu rakam yaklaşık olarak üç yüz bir bin liraya çıkar. Yani arada yüz bin T L fark ortaya çıkmış olur. Şimdi diyelim ki bu kişi Ekim ayında emekliliği geldi, Ekim ayında müracaatta bulundu. Ekim ayında müracaatta bulunursa bir Kasım'da emekli sayılır. Kasım, Aralık ve Ocak ayının aylığını alır. yedi bin beş yüz lirada aldığını varsayalım. yedi bin beş yüz, yedi bin beş yüz. Ocak ayında da diyelim ki oldu aylığı on bin ya da on iki bin lira oldu. Hadi on iki bin lira olacağını varsayalım. yirmi beş bin, yirmi yedi bin lira arasında bir aylığı devlete bırakmış olur. Ama buna karşılık mesela on beş yıl asgari ücretle çalışsa bile yüz bin lira sadece kıdem tazminatından fark ediyor. Kendisinin aylığında bir etki olmaz. En düşük aylığı alan kişilerde bu yedi bin beş yüz liraya tamamlanan aylığı alan kişilerde iki bin yirmi üç iki bin yirmi dördün çok da önemi olmaz. Zaten en düşük aylığı alıyor. Ama kıdem tazminatı açısından değerlendirdiğimizde asgari ücretle çalışsa dahi önemli bir farkın olabileceğini öngörüyoruz. Bu nedenle de en düşük aylığı alacak olan kişiler Kıdem tazminatları açısından olayı değerlendirdikleri zaman beş yıl ve üstünde bir kıdem varsa şayet ya da beş yıl için de bir hesaplama yapalım. beş yıl çalışması olsun, on üç bin dört yüz on dört çarpı beş yıl için altmış yedi bin lira alır. Ee, ve yaklaşık olarak asgari ücret artışıyla beraber bu rakam yüz bin liraya çıkabilir. Yani aradaki fark yaklaşık olarak otuz üç bin lira bir fark olur. Bakın orada bile beş yıl çalışması olan kişi için bile e, asgari ücretle çalışıp aylık açısından değil de kıdem tazminatı açısından almadığı emekli aylıklarına göre kıdem tazminatı farkının biz daha fazla olduğunu görebiliyoruz. Bu nedenle aylığı düşük olan asgari ücretle çalışan kişilerin beş yılın altında bir süreleri varsa kıdem açısından evet iki bin yirmi üçte emekli olsunlar ama onun üstünde ise iki bin yirmi dörtte kıdem tazminatı için daha önemli beş yıl üstünde çalışması olanlar. Ama rakamlar yükseldikçe, emekli aylığı yükseldikçe kıdem tazminatı için brüt rakamı yüksek olanlar, brüt rakamı kıdem tazminatı tavanının üstünde olan kişilerin çok ince hesap yapması lazım. Burada da ne kadar avantajlı olacaklarını görecekler hem kıdem tazminatı hem emekli aylığında. Çünkü dediğimiz gibi Aralık ayından Ocak ayına emeklilik için müracaatta bulunanlar ya da Kasım iki bin yirmi üçe göre Ocak iki bin yirmi dörtte müracaatta bulunanların aylıklarında fark ve kıdem tazminatlarında fark ortaya çıkacak. Düşük ücretle çalışanların aylıkları da çok önemli değil ama kıdem tazminatı açısından değerlendirsinler. Yüksek rakamlarla çalışan kişilerin bu hesaplamayı çok iyi yapmaları lazım. Çünkü emeklilik bir kereye mahsus bir durum değil. Emekli oluyorsunuz. Bir yılda on iki tane aylık alıyorsunuz. Allah sağlık uzun ömür versin. Uzun yıllar alacağınızı varsaydığınızda çok büyük avantaj elde edersiniz. Almadığınız aylıkları birkaç yılda amorti edip bunun üstünde de avantajlı olabilirsiniz. Bu nedenle iki bin yirmi üç mü iki bin yirmi dört mü değerlendirmenizi buna göre yapmalısınız. Kıdem tazminatının şu anda tavan rakamı yirmi üç bin dört yüz seksen dokuz lira brüt. Sadece kıdem tazminatından küçük bir damga vergisi kesintisi olur. yirmi üç bin üç yüz lira net kıdem tazminatının tavan rakamı vardır. Kıdem tazminatının tavanının da devlet memuru aylığına göre artacağını biliyoruz. En az yüzde kırk yedi, yüzde kırk yedi, yüzde elli arasında kıdem tazminatı tavanının da artacağını öngörebiliyoruz. Bu durumda da kıdem tazminatının tavanı da minimum düzeyde otuz dört bin beş yüz otuz beş bin civarında olacak. Bunu da ayrıca çok iyi hesaplamanız lazım. iki bin yirmi üç Aralık ayına kadar emekli mi olayım, iki bin yirmi dördü mü bekleyeyim diyenler için iki bin yirmi dört çok kişide avantajlı. Düşük aylık alacak olan kişiler ve beş yılın altında çalışması olan kişiler de çok da avantajlı gibi gözükmüyor. Ama tek tek bence hesaplamayı yapın. Ne kadar avantajınız var?
iki bin yirmi üç mü iki bin yirmi dört mü kararı kendiniz verin. İsterseniz bu işleri yaparken de bir kere emekli olacağınızı unutmayın. Profesyonelce bu işi bilen kişilerle danışarak, beraber hesaplarınızı yaparak ne zaman emekli olacağınıza karar verebilirsiniz. Bu sizin için çok önemli. Enflasyon şöyle önemli emekli aylığı müracaatı için, yani tahsis talebi için. Hangi yılda siz birinci dönem, ikinci dönemde toplam ne kadar enflasyon farkı artı zam aldınız? Toplam oranına bakacaksınız. O yılın toplam bir de enflasyonuna bakacaksınız. Enflasyon daha yüksek ise o yıl değil bir sonraki yılda emekli olmanın daha avantajlı olduğu rakamlarla da hesaplamalarla da net bir şekilde ortaya çıkıyor. iki bin yirmi ikiden iki bin yirmi üçe girerken durum farklıydı. iki bin yirmi ikide emekli olanlar daha avantajlı oldu. iki bin yirmi üçe kalanlar dezavantajlı oldu. Ama iki bin yirmi üçten iki bin yirmi dörde geçerken iki bin yirmi dördün daha avantajlı olduğunu bilmeniz gerekiyor. Sosyal güvenlik ve çalışma hayatı konularında sizlere küçük videolar hazırlayarak bilgiler aktarmaya çalışıyorum. Bir sonraki videomuzda da prim gün sayısı önemli mi? Daha fazla prim gün sayısıyla emekli olursam avantajlı olur muyum? Bunu size anlatmaya çalışacağım. sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzdan sonra sigortalı olanların ne şekilde emekli olacaklarını, prim günlerine göre nasıl avantajlı hale gelebilirler? Bunları sizlere sonraki videolarımda da anlatacağım. Bizleri takip edebilirsiniz. Sosyal güvenlik ve çalışma hayatı konularında aklınıza takılanlar varsa, emeklilik konusunda sorun yaşıyorsanız, nasıl emekli olacağınızı tam olarak bilmeyip, hesaplamayı tam olarak yapamayıp, nasıl eksiklerinizi tamamlayacağınızı da bilmiyorsanız isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Profesyonel destek alabilirsiniz. sıfır beş yüz kırk üç altı yüz yirmi beş beş altı yüz yirmi beş ekranda olan numaramızın WhatsApp hattına danışmanlık hizmeti almak istiyorum şeklinde yazarsanız bizimle iletişime de geçebilirsiniz. Videolarımızı beğenmeniz ve kanalımıza abone olmanız bizi mutlu eder. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.